Merhaba, ben Doktor Zafer Köse. Bugün size HIFU ile ilgili konuşacağım. HIFU hakkında en çok gelen sorulardan bir tanesi. HIFU yaptırmak istiyorum ama cildimde çökme olur mu? HIFU'da amaç cilt altı kas tabakasının üzerindeki SMAS tabakası dediğimiz bir tabaka var. Amacımız HIFU'yu, enerjiyi o tabakaya iletebilmek. Bu tabakadan geçerken tabii ki yağ dokularının da içinden nüfuz ederek ulaşıyor. Eğer kişide çok ince bir cilt ve zayıf bir yapısı varsa cildinin, bu tarz hastalarda SMAS tabakasına ulaşırken yağ tabakalarını eritebiliyor. Yağ hücrelerinde hızlanmaya sebep olabiliyor. Dolayısıyla bölgesel olarak da yağların erimesi sonucunda o bölgelerde incelme, hacim kaybı hissi oluşabiliyor. HIFU'nun yanında çok sık duyduğumuz radyofrekans uygulaması da var. Genelde yeni nesil cihazlarda radyofrekansla birlikte HIFU uygulanır. Sebebi de şudur. HIFU öncesinde cilt altı dokuları ısıtmak, uyarmak, hatta yumuşatmak amacıyla, çünkü HIFU'nun etkisini artırmak istiyoruz. Bu sebeple radyofrekans yapmak HIFU'nun etkisini, efektivitesini artıran bir işlem. HIFU uygulaması sonrasında ciltteki kolajen artışı nasıl oluşur? Nasıl olur? HIFU'da amaç radyofrekansla birlikte cilt altı dokulardaki fibroblastları uyarmak, fibroblastların ürettiği kolajeni artırmak aslında hedef. Fibroblastlar genel olarak bağ dokunun, yani cilt altı bağ dokusunun temel ana bileşeni. Kolajeni o üretir, hyaluronik asiti o üretir, elastini o üretir. Bu üç parametre bizim için çok önemli. Yapılan araştırmalara göre 25 yaş ve üzerinde özellikle kolajen üretimimiz yavaşlıyor. Hatta bazı bölgelerde kolajen parçalanmaya başlıyor. Bu yüzden cilt alt dokudaki fibroblast aktivitesi azalıyor. Dolayısıyla bütün bu temel moleküller üretilemediği için ciltte sarkmalar meydana geliyor. İnce kırışıklar meydana geliyor. Cilt altı dokularda böyle gevşemeler meydana geliyor. İşte temel amaç bu aktivitelerin hepsini artırmak. Yani kolajen üretimini artırmak. Dolayısıyla yaptığımız HIFU ve radyofrekans işlemi aslında, hatta diğer mezoterapi işlemleri dahil olmak üzere fibroblast aktivitesini artırarak kolajen üretimini artırmak. HIFU yaptırmak istiyorum ama dolgularım erir mi? Şimdi burada dolgunun türü önemli. Klasik dolgularda, yani içerisinde hyaluronik asit içeren dolgularda etkilenme oranı çok yüksek. Çünkü klasik dolguların içerisindeki hyaluronik asit zaten bizim dokularımızda doğal olarak bulunan bir molekül. HIFU ve radyofrekans ile cilt altına ısı verdiğimiz için hyaluronik asit içeren dolgular ısıyı da sevmediği için dolayısıyla orada bir tür parçalanma, cilt altı dokuya ısı hedeflendiği için doğal hyaluronik asit içeren dolgularda ısıyı sevmediği için dolgu erir. Eski tip dolgular, yani silikon dolgular, bunlar da HIFU ve radyofrekanstan etkilenmez. Çünkü bunları eritmek, ısıyla eritmek mümkün değil zaten. Sadece cerrahi olarak çıkartılabiliyor. Onlar herhangi bir problem teşkil etmez. Buradan çıkacak özet şu aslında. Dolgudan sonra HIFU mu, HIFU'dan sonra dolgu mu? Burada önemli olan şu, HIFU her zaman ilk başta yapılır.
HIFU'dan sonra yaklaşık olarak 3-4 hafta sonra dolgu yaptırabilirsiniz. Ama dolgu yaptırdıysanız da birkaç ay beklemek suretiyle HIFU yaptırabilirsiniz. HIFU'yu hangi mevsimde yaptırmak daha ideal? HIFU ve radyofrekans işlem mevsimlerden bağımsızdır. Özellikle ideal olanı ve konforlu olanı tabii ki de sonbahar ve kış aylarıdır. Fakat her mevsim yaptırılabilir. Önemli olan güneş ışınlarından korunmak. 50 plus güneş koruyucular kullanmak suretiyle rahatlıkla HIFU işlemini yaptırabilirsiniz. Peki ya her HIFU cihazı aynı etkiyi gösterir mi? Özellikle orijinal bir cihaz olması lazım. Cihazın enerji kalibrasyonları doğru yapılmalı. Orijinal kartuş kullanıyor olması lazım. Özellikle FDA ve C belgesi olan bir cihaz kullanılmalı. Peki cihaz doğru ama etkisi nasıl? Tabii ki uygun bir cilt seçmek gerekiyor. Uygun derinlikte, uygun enerji yapılması suretiyle etki sağlanır. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Güzellikle, sağlıcakla kalın.